Evet arkadaşlar merhabalar, bugün efsane bir video ile karşınızdayız. Bugün yanımda Hadsiz Enes var. Enes, bugün sence ne yapacağız?
Bugün arkadaşların gördüğü gibi zamanı durduracağız, zamanı hızlandıracağız.
Zamanı mı durduracağız? Ne biçim kon... Biraz yavaş konuş bakayım Enes. Ha, hızlandırdım lan. Heh. Enes, zıplayayım mı sana?
Ee...
<laughs> Lan lan az daha düşüyordum. Ne yaptın bana?
<laughs> Sen neredesin?
Aşağıdayım baksana. <laughs>
Öldü mü?
Normale al zamanı.
Hadi T P at hadi.
Normale al, normale.
Hadi. Tamam T P at hadi, aldım. Hadi gel. Heh, geldin.
Normale mi aldın?
Yo, hızlıyım ben gene.
Normale al kendini. Hadsiz.
Oldu mu? Heh, aldım.
Oldu. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere az daha beni fıslıyordu. Değişik bir e, hükmetme challenge ile karşınızdayız. Enes'cim bak şimdi ne yapacağız? Gel buraya. Bir dakika, önce şunu ayarlamam lazım.
Hı.
Çoklu oyuncu saydamlı fullleyeceğiz. Şimdi Enes.
Hı.
Heh, yavaş moda aldım. Bak şimdi bak. Suyu koyuyorum. Su yavaş gidiyor. Görüyor musun Enes?
Aa. Bir, bir hızlı yap bakayım suyu.
Enes, hızlı mı yapayım?
Ha, hadi yap bakayım hızlı.
Hızlandırdım. Ha, bitti, bitti ama.
Baba.
Enes atla bakayım yavaş modda.
Hemen bir.
Ben aldım yavaş modu.
Iıı, ne yapıyorsun? Ölüyordum az kalsın.
Ben de geliyorum Enes.
Ben normalim, ben kendimi yavaş alayım mı?
Ah. Hayır, normal değilsin. Nasıl zıplıyorum ben? Yavaş mıyım, hızlı mı?
Yavaşsın.
Şöyle bir tane vurayım. Hemen normal aldım. Normal oldun mu sen de? Yapma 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 yapma, çok az canım var.
Evet oldum. <coughs>
Bak şimdi Enes, normal şartlarda biliyorsun attığım zaman böyle gidiyor. Ama bak burada bende yumurta var şimdi. Bunu yavaş moda aldım. Bak izle bak Enes. Bak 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 yumurtanın gidişini görüyorsun bak. Bak. Bak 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 bak.
Bak bak.
Bam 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 bam.
Aa, aa. Bu şey gibi oldu. Ağır çekim oluyor ya filmlerde.
Aynen, şimdi düzelttim. Arkadaşlar bakın mesela yavaş moda alıyorum.
Ana.
Bakın hayvanların tepkisi. Ya niye hızlı moda aldın gene ya?
Lan bu ne? <laughs>
<laughs> Çocuk adam. Çocuk adam. Dur. Çocuk adam zıpla. Çocuk adam zıpla. Zıpla çocuk adam. Zıpla zıpla.
Ee, öldürme öldürme öldürme.
Aa, lan. Ya Enes yok ya. Yok ya.
Tamam gel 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 gel. Özür dilerim ama adama vurma, adam yazık. Küçük küçük zaten, minnacık boyu var.
Sana ne? Ver hepsini şimdi bana. Almış bir de utanmadan benimkileri alıyor ya.
Al be. Allah Allah.
Yavaş modda kaldık. Bak hepsini bana attın ya. Yok ya, senden var ya yemin ederim.
Bir daha vurma sakın bana. Bir daha sakın buna vurma. Aa, tavuk da geldi.
Gelecek tabi. Yosunlarımı ver. Yosunlarımı, yosunlarımı ver. Hayvan.
Tam be.
Yosunları ver.
Attım. He, tohum al. Sit.
Hı, şimdi lavlarımı da dökmüşsün. Lavı döktün mü sen?
Hayır la burada.
Heh, ha gözünü seveyim ya. Lav çok önemli. Bak şimdi bak. Lavın yayılmasını izle Enes, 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 Enes bak.
İzliyorum, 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 izliyorum.
Bak şimdi.
Ölmeyelim ama.
Bak lav normalde yavaş akar değil mi? Bak şimdi normalde kaç oradan. Bak yavaş yayılır değil mi? Bak şimdi Enes.
Evet.
Bak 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 nasıl hızlandı bak. Bak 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 görüyor musun? Bu kadar akıyor ama.
Oğlum ölelim ya. Öldürürüz ama.
Şimdi normali aldık. Aa, normal değil ha. Şimdi. Enes'cim ne yapıyoruz? Gel benimle. Gel benimle bak şimdi bak bak bak.
Gelelim.
Hayvanları yavaş modda çiftleştireceğim. Bak izle. Hah. Yavaş modda bak şimdi. Bak oğlum bana. Gel oğlum böyle. Gel oğlum gel. Gel çocuğum sana da hoppa. Bak çiftleşiyorlar görüyor musun Enes? Aa.
Hop doğdu.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çok garip değil mi lan?
Allah Allah. İneğine vurdum yanlışlıkla.
İneğime, ineğime mi vurdun? Enes şimdi sen de ne yapacağız? Bak normal aldım gel. Normal aldım gel buraya.
Tamam. Geldim.
Sandıktakileri al. Ben, heh, al onu. Al onu al.
Tamam.
Aha. Şöyle. Açlığını da al.
Tamam.
Şöyle giyin. Evet, evet.
Kavga mı edeceğiz lan yoksa?
Kavga etmeyeceğiz at siz. Heh, bu benim atım.
Heh.
Şimdi atımı şey yapayım.
Tamam bu da benim hatam.
Atını altın elma ile besle. Evet, atın tepesine binemiyoruz. Ye oğlum ye.
Ben bindim. <laughs> Ben bindim.
Ye oğlum ye.
<laughs>
Benimkisi bindirmiyor lan. Ha, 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 ha. Tamam. Giydirdin mi atını? Giydirsene oğlum atını.
Dur giydiriyorum. Giy bakayım oğlum. Giy oğlum giy.
Evet.
Hmm.
Enes'ciğim. Ah.
Hı.
Gel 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 bak nereye gidiyorsun seninle gel. Gel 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 buraya bir yere gideceğiz. Burada bir yerde köy olması lazım Enes. Gel.
Lan ne yapıyoruz? Öleceğiz.
Ya ölmeyeceğiz. Gel gel. Nereye gidiyorsun ya? Allah'ım yarabbim.
Dombra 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 dombra.
Görüyor musun şehrin eski hali Enes? Eskiden bak yollar böyle griymiş.
İyi.
Iy ne kadar kötü.
Vallahi ya.
Ama bak yeni okul çok güzel oldu değil mi Enes?
Vallahi yeni okul helal olsun senin sayende.
Vallahi yeni okulu ben çok beğendim Enes. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani mimarisi ben, ben olduğum için tabii ki de güzel olacak.
Çok yavaşız değil mi Enes? Çok yavaşız. Biraz hızlanalım. Hadi yürü.
Hmm.
De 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 de.
Ferrari gibiyiz ha.
Bizim de böyle hızlı konuşmamız lazım. Böyle şu böyle sen de böyle böyle hızlı konuşman lazım. Aslan parçası yani böyle olmaz ki böyle ya. İyi de bir şey diyeceğim ya.
Ha?
Köy nerede ya? Burada bir yerde köy vardı.
Ben buldum köyü. Takip et beni. Hmm.
Ne diyorsun ya, buldun mu?
Köy burada. Lan bana vuruyor slime. Bir dakika.
Aa! Ağzını yüzünü, ağzını yüzünü koparırım senin.
Bir dakika. Nerede köy? Hmm, bir dakika dur.
Hadi oğlum, hadi oğlum. A, a, a.
Ya kaybolduk.
Bayağı kalbimi düşürdü. A, a, a. Kayıp mı olduk?
Köy nerede? Jonathan?
Dur bir dakika, ben köyü bulacağım ya. Oğlum bunlar geliyor lan. Gel lan.
Hayır lan.
Yavaş modda mı savaşıyorsun?
Evet.
Ağzını yüzünü koparırım lan.
Lan atıma kimse vuramaz lan.
Mahvederim lan.
Ama yanlışlıkla atına vurdum.
Ağzını yüzünü koparırım seni çocuk adam. Ağzını yüzünü koparırım.
Gel buraya. Gel buraya. Behlül gel buraya. Behlül. Gel Behlül.
Bak günü hızlı batıracağım, izle. Bak iki kat hızlı batıyor gün. Görüyor musun Enes?
Sen var ya harbiden çok tuhaf bir şeysin biliyor musun?
Hadi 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 atla. Atla gidiyoruz hadi hadi hadi. hadi. İki, iki kat hızlı gidiyoruz hadi.
Hadi Behlül, hadi Behlül.
Yes kala yes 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 yes. O köyü bulacağım, kafama taktım. Aa, endermenler var lan. Aa, zombiler geliyor.
Sakın gözüne bakma. Gözüne bakma sakın.
Aa, aa, imdat diyorum, imdat.
Çarpılırsın.
Enes çabuk gel. Çabuk gel Enes.
Geliyorum.
Yok ya, bu zamana hiç alışamadı bu çocuk ya. Bu zamanın ayarlarıyla bile oynadık, hala alışamadı. Yazıklar olsun Enes ya. Köy galiba burada bir yerdeydi.
Köyü seneye bulacağız galiba.
Gel gel bulacağız, ben inanıyorum. Kesinlikle bulacağız.
Bir yağmur duası etsene ya. Yağmur yağsın.
Yağmur mu yağıyor?
Yağmıyor, yağsın işte. Yağsın, zombiler ölsünler.
Aa, bu versiyonda galiba köy yok Enes.
Ya of ya. Akşam oldu, öleceğiz burada.
Gel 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 yanıma gel. Creeper'ı yavaş çekim patlatalım gel.
Aa buldum buldum. Solda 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 solda. Buldum buldum solda.
Buldun mu?
Lan burada ne?
Hani oğlum köy?
Burada ev var bir tane daha.
Aa tamam.
Burası neresi? Ahır mı?
Burası bizim şehir oğlum ya.
Hayır, arkada kaldı bizim şehir.
Aa, burası neymiş böyle lan?
Ana yeni keşif. Aa, bu- burada farklı bir şehir daha mı var yoksa?
Aa, bunu bizim şehirde bir daha bakalım, tamam mı?
Tamam. Aa bak burası şato galiba.
İçeri girdin mi? Oğlum burası bizim şehrin başı lan. Tam bizim şehrin aynısını yapmaya çalışmışlar buraya.
Hmm. Kaç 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 kaç.
Ee, kaç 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 kaç. Bana bak Enes, gel gel gel. Creeper patlatacağız ağır çekim, gel. Oy oy oy, hızlı patladı, hızlı hızlı.
Tamam hadi.
Yavaşa aldım.
Atım gitti.
Yavaşa aldım, yavaşa. Gel lan buraya seni hadsiz. Zıplıyor musun sen?
Oğlum ağzını kırarım seni ha.
Sen zıplıyorsun da zıplıyor musun lan?
Bak gidin lan.
Dur Creeper Creeper ağır çekim patlatacağım, dur. Hızlı hızlı gidelim.
Lan velet zombi geldi.
Gelin bakayım. Şşt. Şşt. Ay, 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 ay.
Hadi bakayım patla.
Çok güzel patlıyorlar.
Oo, arkadaşlar ağır çekim patlamasına bakın. Arkadaşlar vallahi ben çok beğendim. Aa, velet zombiye bak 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 bak. Normalde hızlı koşuyordu Enes. Bak çok hızlı koşamıyor bu sefer. Bak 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 bak.
Tipe bak tipe bak gerizekalı.
Gel buraya gel. Yalan oldu. Gençliğim bak talan da oldu.
Kalan ne oldu?
Neyse arkadaşlar biz şehre gidiyoruz. Böyle değişik videoların... Aa, oku havada gördüm lan. Dur oka bak şimdi bak.
Lan zehirlendi atım.
Oka bak. Aa, böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu... Aa, yağmur da yavaş yağıyor. Senin ağzını yüzünü kopar... Atıma vurma, atıma vurma, atıma vurma, atıma vurma.
Ah be ölmedi.
Hadsiz. Hadsiz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın bebeğim.
Ya bunlar ne böyle?
Enes gel lan buraya.
Hı?
Ağır çekimde dövüşeceğiz seninle.
Gel.
Ağzını yüzünü koparırım senin. Koparırım.
Aa, öldün.
Ağzını yüzünü koparırım. Patlatırım seni, mumyalarım.
Zombiler saldır lan.
Aa, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan az daha ölüyorduk arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay bebeğim.